T eşittir sıfır anında hızı on iki metre bölü saniye olan cismin kinetik enerjisi K bir eşittir bir bölü iki m çarpı V birin karesi eşittir bir bölü iki çarpı dört çarpı on ikinin karesinden yüz yirmi sekiz jül olup T anında duran cismin kinetik enerjisi K iki eşittir bir bölü iki m çarpı V ikinin karesinden bir bölü iki çarpı dört çarpı sıfırın karesi K iki eşittir sıfır olarak bulunur. Kuvvetin yaptığı iş ise cismin kinetik enerjisindeki değişime eşittir. Cismin kinetik enerjisindeki değişim delta K eşittir K bir eksi K ikiden yüz yirmi sekiz eksi sıfır eşittir yüz yirmi sekiz jül olup kuvvetin yaptığı iş F çarpı X eşittir delta K'dan F çarpı X eşittir yüz yirmi sekiz jül olarak bulunur.